Akay Atölyem'den herkese merhabalar sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size yine farklı bir çalışmayla karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi çiçek modeliyle, yani böyle bir papatya modeliyle geldim. Son zamanlarda trend olan bir model. Hırkalar, çantalar ve süveterler çalışabileceğiniz bir model. Yapım aşaması oldukça kolay. İlk defa yapanlar için, ilk defa tığ işi yapanlar için bile yapabileceği kısa sürede biten bir motif. Malzemelerimi söylemek istiyorum. 2,5 milimlik tığ kullanacağım. Ve yine pamuk oranı yüksek olan, elinizdeki bulunan şu şekilde olan ipleri tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi bu modele istediğiniz ipleri kullanabilirsiniz. Ama pamuk oranı yüksek olan ipler de daha güzel duruyor diye düşünüyorum. Her türlü iple de çalışabilirsiniz. Tamamen sizin kendinize ait hayal gücünüze bağlı. Evet, ilk öncelikle iki tane ipe ihtiyacımız var. Şuradaki sihirli halka kısmında ve şöyle gövde kısmında ve uçları kısmında iki tane ip tercih ettim. İstiyorsanız tek renkte çalışabilirsiniz. Dediğim gibi tamamen hayal gücünüze bağlı. Böyle ilk defa başlayanlar için bile kısa sürede biteceği bir tarifle size anlatmaya çalışacağım. İlk öncelikle sihirli halka yöntemiyle başlayacağım ama sihirli halka yöntemini bu sefer zincir çekerek yapacağım. İlk önce 6 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincir çektikten sonra gövde kısmında ben sarı ip tercih ettim. Siz istediğiniz farklı renklerde çalışabilirsiniz. Dediğim gibi tamamen sizin hayal gücünüze bağlı. Ve ilk yapmış olduğum zincire batıyorum. Ve kaydırma işlemi yaparak şöyle sihirli halkamı elde etmiş oldum. Şimdi bu şekil modellerde istiyorsanız şöyle yakından göstereyim. Sık iğne yöntemiyle yapabilirsiniz. İstiyorsanız trabzan yaparak da yapabilirsiniz. Şimdi burada iki farklı model göstereceğim size. Model derken yöntem göstereceğim. Şimdi benim şu an elimdeki olanlarda sihirli halka yöntemiyle, yani sık iğne yöntemiyle yaptım. Şimdi size şöyle göstereyim. Bir tane şöyle aldım. İki tane, yani toplamda normalde bunun içine 12 tane sık iğne yapacağım. 12 tane sık iğneyi dolduruyorum.
İlk defa yapacak olanlar için sık iğne, kaydırma, zincir çekme gibi terimleri sayfamda mevcut, bulabilirsiniz arkadaşlar. İşte şu an 12 tane buraya dolduruyorum. Bu şekilde yaparak gördüğünüz gibi gövdesini bu şekilde çalışabilirsiniz. Şimdi ben size bu kısmı tekrardan başka şekilde anlatacağım. Trabzan yöntemiyle de yapabilirsiniz. Evet, kaydırma işlemini yaptık. Zincirimizi çektik. Kaydırma işlemimizi yaptık. 2 tane zincir çekiyorsunuz. Sonra üzerine alıyorsunuz. Bu şekilde yaparak da gövde kısmını yapabilirsiniz. Trabzan yaparak da. Böyle yaparak sonra geri kalan kısmı aynı oluyor arkadaşlar. Sadece şu gövde kısmını size iki şekilde de kullanarak bu çiçek motifini yapabilirsiniz. Yine aynı dediğim gibi böyle bu şekilde trabzan, tam trabzan yaparak bu şekilde 12 tane içine doldurarak yapabilirsiniz. Dediğim gibi sizin hayal gücünüze bağlı. Şimdi ben buradaki trabzan kısmını nasıl yaptığınızı gösterdim. Nasıl yapıldığını gösterdim. Şimdi ben bu motifin nasıl yapıldığını devam edeceğim. Dediğim gibi şimdi bu kısmı söküyorum. Sihirli halka yaptım. 6 tane zincir çektim, kapattım. Şimdi burada hızlı bir şekilde kaydırma işlemi yaptıktan sonra buraya 12 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi gövde kısmı bitti. İstiyorsanız bu kadar açık olmasını istemiyorum diyorsanız 4 zincirle de 12 tane içini doldurarak da yapabilirsiniz. Şöyle bir turkuaz renginde bir renk tercih ettim ben. Şuradaki çiçek kısmını yapacağım. Yapraklarını yapacağım. Bunun için de yine başka bir ip tercih ettim. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi buradan kaydırdığım yerden, ilk başladığım yerden şu şekilde alıyorum ve ipliğimi şöyle sabitliyorum. Şimdi arkadaşlar şuradaki ipliği de zinciri yaparak devam edeceğim. Yedireceğim, yani buradakini de kesmeyeceğim arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir şey göstermek istiyorum size. Ben buradaki zincirlere 20 tane zincir çektim arkadaşlar. Çünkü yapraklarının büyük olmasını istedim. Çünkü çalışacağım bir model var. Çanta yapacağım ve çantada bir salaş bir görüntü olmasını istediğim için bu şekilde 20 tane zincir çektim. Ama bakın şöyle de yapabilirsiniz. Küçük minik bir hırka yapacaksınız diyelim ya da işte toka yapacaksınız. Şimdi arkadaşlar buradaki zincir sayımız bizim 15 tane. Bakın şunun arasındaki farka. Yapraklarının büyük olup olması tamamen size kalmış. İster 11 zincir çekin, küçük bir motif kullanmak istiyorum diye, pardon 15 zincir çekin küçük bir motif kullanmak için. İstiyorsanız bu şekilde salaş bir görüntü vermek için 20 tane zincir çekin. Şimdi ben burada Şuradakini ayrı çalışacağım. Buradakini ayrı çalışacağım için bu şekilde rengarenk bir kombin düşündüğüm için ben 20 tane zincir çekeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi tamamen sizin hayal gücünüze bağlı. Nerede kullanmak istiyorsanız bu kısmının böyle bir güzelliği var. Yapraklarının büyük ya da küçük olmasını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, ipliğimi de şöyle yedirdim. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane zincir çektikten sonra bakın şurada ilk başladığım yere arkadaşlar şöyle kaydırma yapıyorum. Şuradaki yaprağımız dönmemesi için. Evet. Burayı da daha düzgün ayarlıyoruz. Çünkü yaprakların kıvırma durumu var. Kıvrılma. Şimdi arkadaşlar buraya kaydırma yaptık. Şimdi gelelim yandaki zincire, ilmeğe. Yine kaydırma işlemi yapıyorum ve 20 tane başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane zincir çektikten sonra yine aynı ilmeğin içerisine şöyle kaydırma işlemi yapıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yapışım aşaması hızlı bir şekilde bitiyor. Bu şekilde tekrar yanındakine kaydırarak sonra 20 tane zincir çekerek aynı işlemi bütün yaprakların üzerinde bütün ilmeklerin üzerinde yapacağım. Toplam 12 tane şu şekilde yaprağı olmuş olacak. O yüzden arkadaşlar hızlı bir şekilde ben gövdenin tamamen şu kısmına kadar bitireceğim. Ve böylelikle çiçeğimiz bitmiş oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 12 tane yaprağımı yaptım. Şimdi buradaki bitirme kısmını göstereceğim. Burada artık bitiriyorum. Başladığım yere tekrardan şöyle şuradaki görüntünün oluşmaması için şöyle kaydırma işlemi yaparak bitiriyorum. Kestikten sonra ipliğimin çözülmemesi adına arkadan kaydırarak sabitliyorum. Tabii daha düzgün bir görüntü elde etmek için de buradaki ipleri kesiyorum arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi trend olan, son zamanlarda tercih edilen motifimiz bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Ben örerken çok zevk aldım. Sizin de bu şekilde farklı farklı desenlerde motifleri kullanarak çalışacağınızı düşünüyorum. Fikir amaçlı sizinle paylaşmak istedim. Görmüş olduğunuz gibi rengarenk bir çanta ya da hırka yapabilirsiniz. Dediğim gibi isterseniz şöyle küçük motifte çalışabilirsiniz. İstiyorsanız bu şekilde de yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki çalışmalarda görüşmek dileğiyle sevgili arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yapacaklara kolay gelsin. Sevgiyle kalın.